Kızım deli misin divane misin? Niye reddettin şu dizide oynamayı?
Ya kız ana ballı kısmetin ayağı sürçtü geldi lap diye kucağımıza düştü. Sen o kısmeti teptin ya. Ya nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Ya bir şey söyle ya.
No comment canım. Canımı sıkmayın. Haydi uzayın.
Ne güzel hepimiz artist olacaktık. Her gece televizyonlara çıkacaktık.
Her gece yanımda güzel bir gacıyla pazar magazinlere sobe olacaktık.
Telefonelerde haftanın kuduruğu mu olacaktınız? Yakışır size vallahi. Gerçekten yakışır.
Hadi şöhretten vazgeçtik Pembe abla. Bak hepimiz haftada 5'er milyar para kazanacaktık ha şu diziden.
Zengin olacaktık anne, zengin.
Ya kız parayı da mı düşünmedin ya? Haftada 5 milyarı nasıl reddedersin ya? Ya nasıl yaparsın ya?
Yeter be! Yeter be yeter! Başlayacağım dizinize de size de paranıza da. Her şey para mı be? Sizde hiç gurur yok mu? Yeter! Beter bizi kazıklayıp gitti. Şimdi onun dizisinde nasıl oynarsınız? Her şey para değil. Azıcık da gururlu olur adam.
Aa, kız ana her şey para değil diyen sen misin be? Kız sen daha bugüne kadar Napolyon gibi bir şeydin be. Her dakika para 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 der dururdun. Şimdi başımıza gurur abidesi mi kesildin?
Sultan haklı. Beter bize hayatımızın kıyağını çekti.
Yeter be! Yeter! Beter aşağı beter yukarı. Bu evde bir daha o beter adı anılmayacak, anlaşıldı mı? Kaldırdım beter lafını.
Kaldırdın mı? Ya abla sen de betersin be.
Ulan bak, ulan bak hala beter diyor hala.
Ay,
beter diyor ulan sen. Allah'ın Hala beter diyor lan.
Vurma abla.
Hala beter deme, beter deme. Gel buraya. Kafayı yiyeceğim baba. Kafayı yiyeceğim anam. Beter lafı artık bu evde edilmeyecek. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Haklısın kızım. Beterin beteri var.
Baba.
Sevgilim bak, bu beyler televizyondan geliyorlar. Seninle röportaj yapmak istiyorlarmış.
Merhaba Tunç Bey.
Merhaba Tunç Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim, okudukça programı için bir röportaj yapmak istiyoruz. Fakat bu röportajı romanınızın geçtiği yerlerde yapıp roman kahramanlarını da bu röportajda kullanmak istiyoruz.
Bilmem ki nasıl olur ya.
Harika olur. Ben bayıldım bu fikre. Derhal yapalım.
İyi de Serpil'cim biliyorsun, cennet mahalleliler kırgınlar bana. Bakalım bu çekimde görünmek isteyecekler mi?
Aman, seninki de laf mı yani Tunç? İsteyecekler tabii, canlarına minnet. O küçük insanlar hayatlarında ilk defa kamera görecekler. Daha ne istesinler ki?
Yok. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Niye öyle diyorsun tatlım? Onlara iyilik yapacaksın. Eğer o cennet mahallesindekileri televizyona çıkarırsak tanınırlar. Çıktıkları meyhaneye müşteri akar. Bu sayede daha fazla para kazanmış olurlar. Onlardan bu iyiliği esirgeyecek misin?
Madem onların faydasına. Tamam, kabul o zaman.
Rabbena hep bana boş vermesin dünyaya. Rabbena hep bana boş vermişsin dünyaya. Onunla bununla gezersin.
Kız aptal aşık. Gene yılbaşı indisi gibi beteri mi düşünürsün? Ay kız aklını başına al be. Herif meşhur bir romancıymış. Senin gibi raf ömrü bitmiş bir gacı ne yapsın? He?
Kız oynak. Bak tepeme attırma. Vallahi Japon balina avcılarına haber veririm seni şurada şey yaparlar.
Ya kız Menekşe uğraşma be anamla yeter.
Sıkmayasın o güzel cancağızını be Pembe. Unutalım artık Beter'i de ekmek paramıza bakalım.
Kimi anam kimi unutalım dedin? Kimdi tam olaraktan çıkartamadım da.
Yaşa be abla.
Haydi. Haydi ekmek paramıza bakalım. Daha canlı, daha canlı çalın.
Sevgili seyirciler, şu anda ünlü romancı Tunç Gedikoğlu ile birlikte son romanı Cennet Mahallesi'nde geçen mekanlardan birindeyiz.
İşte o alatura kavgalarının yapıldığı meşhur meyhane burası.
Hayda, ne oluyor ya? Boşuna iti ançumağı hazırla dememişler. He. Şuraya bak. Sırtımızdan para kazandığı yetmedi. Şimdi de peşine kameraları takıp getirmiş. Ne var? Ne çekiyorsun?
Roman için çekim yapıyoruz hanımefendi. Niye kızıyorsunuz ki?
Ya kız ana, bana sorarsan Beter aslında seni özledi. Hasretine dayanamayıp görmeye geldi. Ya kameralar bahane.
Ciddi mi dersin? Beni mi görmeye gelmiş?
Çok salaş bu meyhane ya. Sen buralarda bir yıl nasıl yaşadın sevgilim?
Sevgilim, sevgilim mi dedi?
He.
Allah seni ne yapmasın kansız.
<laughs> Vay be. Bu elbise giymiş iskelet kılıklı gacı Beter'in sevgilisi miymiş?
Beter'in sevgilisi varmış öyle mi?
Buraları ne kadar güzel tasvir etmişsiniz Tunç Bey. Meyhane romanda anlattığınızın aynısı.
Hayvanat bahçesinde maymun görmeye gelmiş gibi. Ne bakıyorsunuz? Çıkın dışarı. Patron! Patron!
Ne oluyor ya?
Anam gel. Gel at şunları dışarı.
Beter kamerayla gelmiş patron. Ha?
Aman efendim, aman hoş geldiniz, hoş geldiniz, buyurun. Çekin, çekin. Çekin efendim, bak televizyoncular gelmişler, gazinomuzu çekiyorlar.
Meyhane çekin mi dedi?
Bakın ünlü yazar Tunç Bey'in devamlı olarak oturduğu masa. Kendi yediği efendim salatalar. Gördüğünüz gibi yakın gir abi, yakın gir.
Zengin menü çeşitlerimiz vardır. Her türlü nişan, düğün, toplantılar için indirim yaparız.
Anam bu fırsattan istifade reklamını yapıyorlar.
Vallahi.
Atsana patron şunları dışarı.
Sus be! Siz çalmanıza bakın. Görmüyor musunuz, televizyondan gelmişler, gazinomuzu çekiyorlar.
Şunlara biraz para atalım da alatura kavgası yapsınlar bari. Çekim için güzel olur değil mi?
Harika olur.
Serpil! Serpil dur!
Kız bana baksana sen. Siz buraya bizi or görüp aşağılamaya mı geldiniz? Cevap ver bana!
Tunç!
Niye geldiniz?
Tunç yardım et! Tunç!
Bırak be!
Gene şikayetçiyim komiserim.
Esas ben şikayetçiyim. Bu kenar dilberi saçlarımı yoldu.
Ben
Yok yok tamam tamam Pembe abla.
Yapma komiser var, ayıp.
Tamam.
Oh be, iyi yaptık. Canımıza değsin. Az bile yaptık be.
Fırsat verilseydi daha fazlasını seve seve yapardık.
Susun be, susun! Yine niye kavga ettiniz başımın belaları? Aranızdan biri anlatsın. Ama gerçeği, yalnızca gerçeği.
Ben anlatayım komiserim.
Komiserim gerçeği anlatın dedi. Ulan senin hayatın yalan. Sen gerçeği nasıl anlatacaksın?
Tüh.
Pembe haklı. Bir yıl boyunca bizi beter alayım diye kandırdın. Sonunda gidip yüz bir romancı çıktın be sahtekar.
Komiserim ben anlatayım. Bu namussuz var ya.
Beter mi?
Anam siz ona beter mi diyorsunuz? Ben ona kısaca diyorum. Biz yakın arkadaşları artık ona böyle hitap ediyoruz canım. Kendisine en yakışan isim budur gerçekten.
Allah'ım ya Rabbim ya. Geveleyip durma be kadın, anlat şu meseleyi.
Tamam anam, kızma anlatıyorum. Ha işte bu.
Hayatımızı yazdı. Bizim sırtımızdan para kazandı. Yetmedi. Şimdi de or görmek için kalkmış, meyhaneye gelmiş. Kameraları getirmiş. Üstümüze para atıyor.
Ya bizimle alay etmek için bu gece para saçtı komiserim. Hadi alatura için kavga edin dedi.
Akıllarınca bizimle maytap geçerler komiserim.
Ya biz fukarayız ya göya komiserim. Sipali için saç saça baş başa kavga ederiz ya göya.
Onu seyredip eğlenmeye gelmişler.
Hı.
Bizim aklımız ermez. Bir nevi zengin eğlencesi olsa gerek.
Yapmayın ya. Demek öyle ha. Bu kadın kim?
Ben Tunç'un sevgilisiyim.
Öyle mi?
Komiserim, bu arkadaşlar televizyondan geliyorlar. Dediler ki romanın geçtiği mekanlarda siz de bir röportaj yapabilir miyiz? Esi ben de onları alıp meyhaneye götürdüm. Fakat kavga çıktı işte.
Yahu sen Pembe'nin sana kırgın olduğunu bile bile niye meyhaneye gidiyorsun? Üstelik sevgilin de.
Komiser bey, siz de bu romandaki önemli karakterlerden birisiniz. Acaba sizinle de bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii tabii. Ne demek? Yani Türk edebiyatına bir katkımız olmuşsa kendimizi bahtiyar addederiz.
Anam bu da artistliğe soyundu oğlum vallahi. Salih sen at oğlum bizi dışarı, hadi at biz gidelim gerçekten.
Hı hı.
Buyurun.